Merhabalar. Biraz yokuş çıktığım için yoruldum. Bunlar berberdeki arkadaşlar. Çantanın içinden şöyle ne kadar görünüyor bilmiyorum. Bu Alex. Bu da Turta. Diğer arkadaş iyi. Turta biraz üşütmüş herhalde. Hır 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 nefes alıyor. Asıl Alex için dün sendeliyor diye söylemişti. Bugün gittim ama Alex'i yürütemedik. Köşelere saklandı. Çok az bir yürüdü. Denge problemi vardı dedi. Tam anlayamadım ben de. Artık Fip'in de yaşı düştü. Fip olduğunu düşünmüyorum. Çok minik bir yürüdü. Sanki arka bacağında bir e, incinme gibi bir durum var gibi. Bugün daha iyi basıyormuş zaten. Daha, daha iyi yürüyormuş. Ben görüyorum da şimdi ışık yansıyor. Böyle daha iyi. Bakalım bir götürelim. İç parazitten de olabilir. Bakalım ne diyecek. O arada gitmişken Turta'yı da götürelim. Yani antibiyotik yazdıracaktım ama yazdırmayayım, görsün. Hem de bugün saat geç oldu. Eczaneye yetişemeyebilirim. İlacı başlamış olsun. Kalanını biz devam ederiz. İşte böyle yine kediciklerle bir şöyle göremedik ama kedileri. Neyse sonra gene çekerim. Şimdi dinlendim. Yola devam edeyim bakalım. Şimdi göremiyoruz, göremiyoruz. Evet, biz dönüyoruz. Bir eksikle. Turta kaldı. Alex dönüyor. Alex tahmin ettiğim gibi herhalde incitmiş bacağını. Herhangi bir bulguya rastlanmadı. <laughs> Bakmıyor da bize. Çok da korktu, ne yaptığımı anlayamadı. Alışık değil. Turtanın da bayağı bir ciğerlerine doğru inmiş. Biraz hava alacak. Bir iki saate gidip alacağım. Antibiyotik başlayacak. Bakalım. Ki neye niyet neye kısmet buna denir. Çok da kötü almıyor. Alex için gittik. Turtayı eşantiyon götürdük ama hırıltılı nefes alıyordu. Turta tedaviye kaldı. Alex geri döndü. Gözlemleyeceğiz bakalım Alex'in durumu nasıl olacak zamanla.
Bilmiyorum ne kadarı göründü. Bizim Şerife Hanım da burada doğum yapmış dün gece. Dün gündüz pardon. Ona onu size göstereyim dedim ama ne göründü bilmiyorum. Çok da rahatsız etmek istemedim. Bizim Sarman'ı arıyorum da. Bir bakacaktım. Sarman yerine Banu Hanım çıktı. Sarman acaba nerede? Çıkar mı bilmiyorum. Sarman. Sarman. Burada mı? Ay buraya da uzanılmıyor. Ne görünüyor onu da bilmiyorum. Gel bakayım Sarmoş. Ay size de saçma sapan şeyler gösterdim. Ya işte bizim şimdi bebeklerimiz orada. Dört tane sayabildim ben dün. Üç tane sarı, bir tane siyah herhalde. Burada minik bir ses geliyordu derinden, uzaktan. Nedir nedir? Bir yandan tabii Şerife doğum yaptı acaba dedim. Ama bu hiç burada camın altını tahmin etmemiştim. İndik baktık. Doğum yapmış hanım kızımız. Neyse en azından buraya yaptı. Pek istenmiyor ya civarda. Umarım taşımaz. Bizim göçebe çadırı da buraya taşındı bugün. İşte buradalar, yukarıda kuşlar çok ıı, şey yapıyorlar. O yüzden daha çıkmadı hiç yerinden Şerife Hanım. Kaldı öyle. Neyse buradan da görmek mümkün değil. Şimdi o şeyleri çekmem gerekir görmek için.
Sen onu ıslak mama verdin değil mi?
Yiyor şimdi.
Ha, ben buradan veririm şimdi bunları.
Tövbe tövbe yarabbim.
Yerim zaten. Gelin bakayım.
Oo, çok güzeller. Ben görüyorum buradan.
Bu da yeni kızımız. Bir süredir burada da birkaç gündür, bir haftadır daha doğrusu görmüyordum. Dünden beri buralarda. Oh, bu hafta ya da önümüzdeki hafta giden olursa bu arkadaşı kısırlaştırma için gönderteceğim. Yakalayabilirsem yabanı da alırım. Kızım genç bir kedi. Birdenbire belirdi. Belki bir, bir videoda falan da çıkmış olabilir. Max'ini çekerken falan oralardaydı. Bir kanına baktıracağım. Biraz sanki başı da bir hoşluk mu var? Hmm. Neyse bir bakılır. Bakalım. En azından bu doğurmasın. Bir de Vanda'yı alacağım. Vanda da bugün yok. Vanda ile ikisi gitsinler. İki kız eksilsin, buradaki vahşi ana var. O yeter şimdilik. Onu alamam, yavrusu var daha. İşte Şerife de doğurdu. Biz bir yandan yok ediyoruz. Bir yandan yenileri geliyor. Bir şey, bir kısır döngüdür yaşıyoruz işte herkesin. Ama herkesin bir şeyler yapması gerekiyor. Sadece birkaç kişinin değil, birkaç kişiyle olmuyor. Bu da işte Sasha'nın, o <laughs> yabani annenin tek yavru. Öteki yavru yok maalesef. Bir tek bu var. Kaç gündür bir tek bunu görebiliyorum. Bu da ürkek, tırsak, arabaların altından çıkıyor. O da giriyordu arabaların altına. Arabayla gitti demek ki. İçine girdi için bu da oradan geldi. Sesimi duydu geldi. Annesi yok şu an burada. Yakında da bırakır zaten. Max'inden önce doğmuştu bunlar ama bunlar biraz ufak kalmışlar.
Hiç şey yapamadık ki, bir besleme durumumuz olmadı. Ekstra hani Max'ine yaptığımız gibi. Anne çünkü görünmüyor, gelmiyor, yanaşmıyor. Bu arada Turta'nın videolarını birkaç gün önce çekmiştim. Yani videonun en başında görmüş olduklarınız. Turta'nın dördüncü günü falan klinikte kaldı bu arada. Almadım Turta'yı. Ee, iyiye gidiyor. İşte yedi günü tamamlayınca çıkacak. Çekerim o zaman da. Turtacım inşallah iyileşecek, gelecek. Üst solunum yolu ciğerleri dolmuştu. Bu da yaban efendi, seni ben götüreyim ama nasıl yakalayacağım yabanı? Öyle de bir durum var. Neyse, yaban olmasa da kız ele geliyor. Vanda da ele geliyor. İkisini alıp götürebilirim. Nerede bebek? Gitti bir yerlere. İşte o bebek de demek ki arabaya bindi gitti yani. Başka bir açıklaması yok. Böyle işte. Hayat aynı şekilde devam ediyor. Şu arada görebileceğiz mi? <laughs> Orada. Eşek arkadaşı, kardeşi gitti. Tek başına kaldı. Gel. Gel seninle dost olalım. O yabani annen yok hazır burada. Gel. Tıslıyor yoksa annesi. Birkaç gündür hep buradalar. iki üç gündür, ondan önce yoklardı. İşte o iki üç gündür de sadece bunu görüyorum. Ne kadar olacak hayatları, ne olacak ki? Yollarda, izlerde, sokaklarda. Yabanda iki kardeş de okulun bahçesinde. Yaban buraya alıştı. Öteki dişiydi. O ne oldu bilmiyoruz. Yok, bir daha hiç görmedik. Oradan çıktı bir şekilde. Nerelere gitti kim bilir. Yani yaşadıkları, yaşayacakları bu kadar. Sarman'a geldim. Dükkana baktım. Max'ine uğradım. Şuralar çok gürültülü diye çekmedim. Burada bir arkadaş daha keşfetmiş burayı. Bir iki kedi daha keşfetti. Gelip yiyorlar. Kutuda yatan yok. Gerçi. Ama belli de olmaz. Belki bir giren olur diye kaldırmıyorum. Zaten kimsenin ilgilendiği yok. Gel. Bu da burada bahçede bir yerlerde yatıyor. Gel bakayım. Gel bir. Ele de gelmiyor. Niye gelmedi anlamadım. Genelde koşar gelirdi ama bugün koşup gelmedi. Biraz orada şımarıklık yaptı. Ama yapıyor şimdi şımarıklıklar. Nerede? Burada tuhaf tuhaf şımarıklıklar yapıyor ama bu tarafa gelmedi. Eşek sıpası. Gel.
Gel. Gel bakayım. Gel. Yatıyor, yuvarlanıyor oralarda. Bir de miyav diyor. Gel. Gidiyorum o zaman ben. Gelecek mi? Ama dokunamıyoruz daha. Hı. Ne? Yok yok, kaçma. Bak motor da geliyor. Hadi koş koş, git oraya, git araya. Git hadi bakalım. Hadi sen oraya git, ben de yoluma gideyim. Koş. Kaç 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 kaç. Kaç hadi. Hadi kaç. Şimdi buralarda kaza çıkartmayalım. Hadi bakalım. Ben şimdi bundan sonra arkadaşın yerine oradan da Turtan'ın arkadaşlarına uğrayacağım. Marketin önüne gidip eve döneceğim. Hadi bakalım, bizden bu kadar olsun bugünlük. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.